Etmek ciddiyet ister. Biliyorsunuz son günlerde yeni bir suni tartışmanın fitili ateşlendi. Suni gündemleri fısıldayan adam Sayın Bahçeli, Anayasa Mahkemesi'nin yapısı değiştirilmeli dedi. Sayın Erdoğan da meclis açılışında Anayasa Mahkemesi ile ilgili bir değişiklik önerisi gelirse evet diyebileceğini ima etti. Anayasa Mahkemesi demokrasiyle yönetilen bir devletin en önemli güvencelerinden biridir. Hukuk sisteminde kuvvetler ayrılığı ilkesinin olmazsa olmaz unsuru ve hukuki gücüdür. Anayasa Mahkemesi hukuka ve adalete aykırı çıkarılan kanunların, yanlış verilen mahkeme kararlarının, vatandaşın yenilen, gasp edilen hakkının dönüp dolaşıp geldiği ve çarptığı duvardır. Güçlü bir Anayasa Mahkemesi ülkenin teminatıdır. Güçlü bir Anayasa Mahkemesi milletin teminatıdır. Anayasa Mahkemesi bizim de onaylamadığımız birçok karara imza attı. Ancak karar çıktıktan sonra hukuk devletine olan inancımız gereği bu kararlara hep uyduk. Çünkü sözünü ettiğim devlet ciddiyeti bunu gerektirir. Her kararını be- beğenmek zorunda değilsiniz. Ancak her kararına uymak zorundasınız. Anayasa bir toplumsal sözleşmedir. Anayasa Mahkemesi de o sözleşmeyi korumakla mükellef anayasal bir kurumdur. Dolayısıyla mevcut anayasa kapsamında verdiği kararlar üzerinden böyle bir kurumun iktidar tarafından tehditkar bir dille tartışmaya açılması hukuk sistemimize vurulacak çok büyük ve yeni bir darbedir. Değerli milletvekilleri, biz diyoruz ki Türkiye'de bir sistem sorunu var. Denge ve denetleme mekanizmaları yok edildi. Yargı bağımsızlığı, medyanın özgürlüğü yok edildi. Bu sebeple adalete güven kalmadı. Bu sebeple ekonomiye güven kalmadı. Bu sebeple yolsuzluk milli kaynaklarımızı tüketmeye devam ediyor. Türkiye'nin tez zamanda kuvvetler ayrılığına dayanan yeni bir sisteme ihtiyacı var. Bunu biz söylüyoruz. Küçük ortaksa üyelerinin büyük çoğunluğunu iktidarın atıyor olmasıyla yetinmeyip burayı nasıl partili Anayasa Mahkemesi'ne dönüştürürüz bunun peşinde. Neymiş? Anayasa Mahkemesi başkanlık sistemine göre yeniden düzenlenmeliymiş. Beyefendiyi doların sekiz liraya dayanması rahatsız etmiyor.
İflas eden şirketler rahatsız etmiyor. İşsizliğin artması, gençlerin umudunu kaybetmesi rahatsız etmiyor. Ama bir tek Anayasa Mahkemesi rahatsız ediyor. Neden? Çünkü verdiği yüzlerce karar arasından birkaç tanesi iktidarın ve küçük ortağın dediğine tersmiş de işte ondan. İnsana sorarlar, Türkiye'nin ekonomisini uçuşa geçirdiniz de Anayasa Mahkemesi mi engelledi? Türkiye'de işsizlik sorununu çözdünüz de Anayasa Mahkemesi mi engelledi? Vatandaş sizden işsizliğe, hayat pahalılığına çözüm bulmanızı bekliyor. Bu kadar yetkiyle bile Türkiye'nin sorunlarını çözemiyorsanız suçluyu başka yerde aramayın. Partili Cumhurbaşkanlığı sistemini getiren siz, yasayı yazan siz, şikayet eden yine siz. Anayasa Mahkemesi sizin referanduma götürdüğünüz anayasayı uygulamakla görevli. Kendi yazdığınız anayasaya bile uymak bu kadar zor mu geliyor? Hukuka uymak sizi bu kadar rahatsız mı ediyor? Beyler, Türk devleti sizin oyuncağınız değildir. Türk milliyetçileri de saray bahçesine dikilecek lale değildir.